Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tüm YouTube arkadaşlarımı ilgilendiren bir video hazırladım. YouTube kanalına sahip olan tüm arkadaşlarımızın merak ettiği YouTube kazançlarımızın vergilendirilmesiyle ilgili soru cevap şeklinde bir video hazırlığında bulundum. Sizlerin bana sorabileceği tüm soruların cevaplarını araştırarak sizlere cevap olarak hazırladım. Bu soruların içerisinde ne olabilir diye düşünüyorsanız YouTube vergilendirme sistemi hakkında kısa bir bilgi vereceğim önce. Vergi mükellefi olmak zorunda mısınız? Kanalınızın para kazanmaya başladı. Bunun ne kadarını ödersiniz? Limited şirket kurmak zorunda mısınız? Şirket kurmadan da bu işi yapabilir misiniz? YouTube cezası alanlar ne yapmalı? YouTube cezaları nasıl ve ne ölçüde belirleniyor? Eski dönemde aldığım ödemeler vergilendirmeye tabi olacak mı? Bu yasa yeni mi çıktı? Haberimiz yoktu gibi tüm soruların cevaplarını bu videomda bulacaksınız. Çok ince detaylar hakkında soru sormak istediğinizde yorum kısmına yazın. Ben size cevap olarak zaten dönüş yapacağım bildiğim kadarıyla. Şimdi incelemeye başlayalım.
Şimdi 29 yaş altı YouTuber arkadaşlarımızın sorularından esinlenerek devam edeceğim. 29 yaş altında belli şartlarda uygun iseniz, ayrıca 75.000 TL'nin altında bir gelir elde ediyorsanız genç girişimci kazanç istisnasından faydalanabiliyorsunuz. En temel şart vergi mükellefiyeti olmanız. İşe başlama bildiriminde bulunmuş olmak şartınız, ilk baştaki şart bu. Diğer şartlar ise kısaca şöyle söyleyebilirim. İlk kez işe başlama bildiriminde bulunmak zorundasınız. İkinci bir bildirim hakkına sahip değilsiniz. Yani ikinci bir işiniz ise bu geçerli olmamış oluyor. Mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle 29 yaşını doldurmamış olmak gibi zorunluluklar da söz konusu. Şartlar uygunsa elde edilen yıllık gelirin 75.000 TL'lik kısmı gelir vergisinden istisna olacak ve vergilendirilmeyecek, bilginiz olsun. Diğer sorularıma hemen geçeceğim. Diğer sorulardan bir tanesi şuydu. Vergi mükellefi olursam ne kadar vergi ödeyeceğim? Vergim nasıl hesaplanır? Kazandığım tüm parayı vergi olarak vermek zorunda mıyım? Vergisel yükümlülüklerim olacak mı? Gibi sorular ise şu şekilde aslında cevap bulacak hemen. Vergi mükellefiyet kaydı açılmasından önce bir meslek mensubu ile anlaşma yapmanız zorunlu. Elde edilen gelirler için vergi tarifesi size hazırladım. Onu da göstereyim.
Vergi tarifesinde bu şekilde hazırlamıştım ben. Hemen bunu da vereyim. Elde edilen gelirler için vergi tarifesi 22.000 TL'ye kadar %15 vergilendiriliyorsunuz. 49 TL'nin ve 22 TL'nin, yani 1000 TL'nin için 3300 TL fazlası %20 olarak size hesaplanacak. Diğer vergilendirmeler zaten tek tek burada ben kalemlendirdim. 120.000 TL ve 49.000 TL arasında 8.700 TL, 600.000 TL ile 120.000 TL arasında 27.870 TL gibi yüzdelik hesaplandırmalar burada var. Örneğin yıllık 10.000 TL vergi matrahı olan bir YouTuber %15'lik vergi dilimine girecek ve 1,5 milyar 1500 diye söyleyeyim ben. Artık o milyar şeyleri bitti tabii ki. Gelir vergisi ödemek zorunda kalacak. Burada dikkat edilmesi gereken konu, YouTuber'da ya da sponsorlardan elde edilen gelirlerden birçok gider kaleminin vergi matrahı hesaplanırken düşülebiliyor olması arkadaşlar. Yani kısaca şunu bilmekte fayda var. AdSense hesap parası nereye yatıyorsa o ülkenin kanunları geçerli arkadaşlar. Peki bankaya para yatmıyorsa ne olacak? Bankaya para yatmıyorsa zaten vergilendirmek zorunda değilsiniz. Vergilendirme olmuyor. 18 yaş altında kişilere de AdSense hesabı açmak yasak. Yeni bir ebeveyn üzerinden bu hesabı açıyorsa bu nedenle de kimin adına para yatıyorsa vergilendirecek kişi de ismi geçen kişi olmuş oluyor. Diğer önemli sorulardan bir tanesi ise şu: eski ödemelerden para alınıyor mu? Şimdi şöyle bakmak lazım. Belli bir miktar para aldın, kanalı kapattın. Bu tarz şeylerden korkmayın. Herhangi bir vergilendirmeye tabi olacağınızı düşünmüyorum ben. Ancak uzun bir süre 300 lira aldın, 500 lira aldın, 600 lira para çektin. O zaman vergi dairesi 5 yıl boyunca geriye dönük kayıtları inceleyip sana hesap sorabiliyor. İşte o zaman kapattın ise sorun yok. Ama açık geriye dönük faizli ödemeler sizin karşınıza çıkacak. Şöyle düşünebilirsiniz. 9.000 lira için 200 küsür bin lira ceza alan arkadaşlar var arkadaşlar. O yüzden çok çok fazla dikkat etmeniz konular önemli. Bazıları da şöyle düşünüyor, beni bulamazlar demeyin. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bankalar arasında bir anlaşma var. Bunu unutmayın. Google İrlanda hesabından gelen paraları yıllık bazda bana bildir diyor bakanlık ve bankalar bunu tek tuşla gönderiyor arkadaşlar. Sizin hesaplarınız böyle otomatikman TC kimlik numaraları yeterli, bunu bilin. Her türlü gelen para saat saatine çıkar.
Peki bunu ödemezseniz ne olur? Elektronik icra alabilirsiniz. Bu çok önemli. Üzerinizdeki mal alıp satma işlemi durur. Yurt dışına çıkma yasağı engeli alabilirsiniz. Banka hesaplarınızda bloke olabilir. Bunları tek tuşla inanın yapacaklardır. Büyük meblağlı eğer vergi şeyiniz varsa bunlar kesinlikle olacak olan, başınıza gelecek olan şeyler. Peki otomatik vergi ödeme var mı diye sorarsanız yok. Şirket kurmak zorundasınız arkadaşlar. Ya da bir ajansla anlaşmak zorunluluğunuz maalesef var. O zaman diğer bir soru ise şu oluyor. AdSense hesabında para biriktirilebilir mi? Evet, parayı biriktirebilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Bu AdSense hesabınızdaki limiti yüksek gösterebilirsiniz. 10.000 yapabilirsiniz, 20.000 yapabilirsiniz. Hesabınızdan bankaya para yatmadıkça vergilendirme yapılmaz arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer sizin kazancınız 200 lira, 300 lira, 400 lira. Bunu ben size tavsiyem AdSense hesabında biriktirin. Hemen banka hesabını düşürmeyin. Çünkü banka hesabını düşürmeye başladıktan sonra vergilendirme mükellefi olmak zorundasınız. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. AdSense hesabında dediğim gibi parayı tutabilirsiniz. Bir dönem sonra, hani bu şu demek değil. Hani ben o zaman hiç vergilendirmeyecek miyim, parayı alamayacak mıyım? Parayı istediğiniz zaman alabilirsiniz ama mutlaka bir şirket kurmak ya da bir ajansla anlaşarak bu işi yapmak zorunda kalacaksınız. Öbür türlü devlete vergiyi mutlaka vereceksiniz. Bu neyi sağlar? AdSense hesabında parayı tuttuğunuz zaman size sadece bir zaman kazancı sağlayacaktır. Yani şu, evleneceksinizdir, askere gideceksinizdir. O para orada durabilir. Hemen bir şirket açmak ve maddi açıdan zarara girmek zorunda değilsiniz. Bu hesap bekledikçe size bir şeyi olmayacaktır. Bekletebilirsiniz. Durumunuz düzeldikten sonra şirketinizi kurarsınız. Önce mutlaka önünüzü görmenizi tavsiye ediyorum ben. Önünüzü görmek ne demek? Yani hesabınızda ilk gelirde 300 lira var. Sonra 400 oldu, 500 oldu. 1000'leri, 1.5'ları, 2000'leri görmeye başladınız. Ha evet tamam, ben önümü görüyorum. Benim kanalım para kazanacak. Evet, siz mutlaka bir şirket açın. Zaten geliriniz var. Geliriniz varsa ödeyeceğiniz vergi de mutlaka olacaktır. Şu da bir gerçek. Her kazandığınızı ödeyeceksiniz diye bir şey var mı? Evet, 1 lira bile kazansanız ödemek zorundasınız. Ama mutlaka bir gider tablosu olacak. Yani bir muhasebecinizin olursa sizi yönlendirmesi çok daha rahat olacak. Her türlü şeyi gider olarak gösterebilirsiniz bu gelirlerinizde. Daha önceki şeylerde de söyledim ama tekrar ediyorum ben. Bilgisayarınızı, elektriğinizi, kiranızı, suyunuzu, buna benzeyen tüm kullandığınız maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Düşürdüğünüzde 10.000 lira kazandığınızı düşünün. 5.000 lira gideriniz var. Kalan 5.000 lira vergilendiriliyor. Bu da bir avantaj aslında. Peki şöyle bir soru hemen gelir. Ben çalışıyorum zaten. Bağkur ödeyecek miyim tekrar? Çünkü şirket açtığınız zaman bir Bağkurlu olmuş oluyorsunuz. Hayır, SSK'sı yatan kişi Bağkur ödemez. Bu da bir avantaj. Yani zaten iki tanesini ödeme şansınız olmayacaktır. Mutlaka SSK'sı yatan kişinin Bağkur ödemesi mecburiyeti yok. Ama işten çıktı, Bağkur ödemek zorundasınız. Çünkü şu an bir YouTuber'sınız. YouTube'da bir kazancınız var. Bunun da Bağkur ödemesi olarak gerçekleştirmek zorundasınız. Düzensiz gelir elde ediliyor. Evet, bunda düzensiz bir gelir, yani sabit bir geliriniz elbette ki olmayacak. Ama ilerleyen zamanlarda önünüzü gördünüz. Kanalınız büyümeye başladı. Gelirler büyüdü. Bence hiç düşünmeden şirketinizi kurun. Aylık bazılarda giderler var. Hiç gelir elde etmediniz. Bunu ne olursa olsun sabit gelirleriniz, sabit giderleriniz mutlaka olacak. Bunu unutmayın. Size daha önce söylediğim gibi sosyal medya ajansı ile çalışanlar vergileri o şirket tarafından ödenecek. Şöyle düşünün, 3000 lira kazandığınızı düşünün. 2100 ile 2200 arası size kalacak olan para. Yani %17'lik ödemeyi zaten şirket sizin adınıza yapılıyor. Tek şey şu avantajı bir ajansla anlaşmanın, şirket kurmuyorsunuz arkadaşlar. Peki bu size ne kadar mantıklı? Şöyle düşünebilirsiniz. Aslında şirket kurmak çok da avantajsız bir şey değil. Sizin ne olursa olsun bir siciliniz oluşuyor arkadaşlar. Sicili olan bir insanın birçok avantajı da aslında mevcut. Sosyal medya ajansıyla çalıştığınızda şirket kurma masrafından sadece kurtuluyorsunuz ama niye kendi işiniz olmasın diye de düşünüyorum. Eğer bunu bir iş olarak değerlendiriyorsanız bence şirketinizi kurmalısınız diyorum. Hemen kısaca şuna da değinelim. Şahıs şirketi nasıl kurulur? Bu sorunun cevabına yıllık bazlı gider ve diğer giderleri anlatmak gerekirse şunları söyleyebilirim. Şimdi bir şirket kurabilmeniz için bir muhasebeciyle mutlaka anlaşmanız gerekiyor. Muhasebeciye gidersin, şirketi yönetmesi için ona vekalet verirsin. O seni notere götürür. Noterden cebinde giderleri, kaşe işlemleri, defteri derken 1000 lira mutlaka gidecek arkadaşlar. Ama bu tek seferlik bir gider zaten. Bu giderden sonra da belli bir zamandan sonra vergi levhanız otomatikman zaten size geliyor. Eğer hiç gelir elde etmedim, işte o zaman zorluklar başlıyor demektir. Bu zorluklar arasında size bir liste zaten hazırladım. Onu da sunacağım.
Şimdi hazırladığım ona geçelim. Burada gider masraflarımızı aslında ben kısaca sıraladım. Şöyle diyebilirim. KDV yazıyor ama bu %18'lik KDV değil, bu damga vergisi KDV'si var. %18 hariç aylık damga verginiz var arkadaşlar. Bir şirket kurduğunuzda bunu ödemek zorundasınız. Gelir damga vergisi yıllık 1500'ü buluyor. Yıllık hiçbir şey yapmasan da bunu ödemek zorundasın. Muhtasar var. Yılda 4 kere ödeniyor. 59'dan 236 liraya tekabül ediyor. Geçici vergimiz var. Yılda 4 kez o da ödeniyor. 368 liraya aylık 92 lirada 368 lira elde ediyorlar. Gelir damga verginiz var. Bu tek seferlik bir şey. 191 lira gibi bir maliyet var. Ve en önemlisi Bağkur arkadaşlar. Düzenli olarak ödersen 870 lira en alt limit zaten bu meblası. Bunu da 12 ay ödediğinde 10.440 liralık bir masrafınız otomatikman çıkıyor. Muhasebeci ödenecek paranız var. Tabii bu muhasebeciyle olan anlaşmanıza bağlı. Ben 300 lira olarak yazdım ama 200 liraya da anlaşabilirsin, 250 liraya da anlaşabilirsin, 350 liraya da anlaşabilirsin. Bu senin muhasebeciyle olan diyaloğuna bağlı. Ben 300 lira olarak belirledim. 12 ay boyunca da 3600 lira zaten benim bir muhasebeci giderimde otomatikman oluşmuş oluyor. Spotajı ilave etmedim. Spotaj ne demek? Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Kira bedeli, yani kiranızın 3 ay olarak ödenmesi şeklinde. 3 ayda bir ödeniyor zaten spotaj. Bunu da size açıklarım. Toplam yıllık damga vergimiz var. 1500'ü falan buluyor. Genel toplam 15.500 lira. 12 ile çarpıldığı zaman 1300 aylık yönetim biçimi olarak aylık olarak bu 1300 lira otomatikman cebinizden gidecek olan para. KDV artı gelir vergisi hariç arkadaşlar. Yani cebinizde siz para kazanırsanız da, şirketi açtıktan sonra para kazansanız da kazanmasanız da 1300 lira ödeyeceksiniz. Bunlar işte KDV'leri, muhtasarları, geçici vergiler, damga vergileri, Bağkur, muhasebeci. Peki ben SSK'lıyım, Bağkur ödemek zorunda mıyım? Hayır. O esnada Bağkur'u zaten otomatikman çıkarıyorsunuz. Çıkardığınızdaki olan limiti de zaten ben size şurada hesapladım kısaca. Bunu da diğer bilgiler arasında vereceğim. Düzenli Bağkur ödemezseniz, mesela ben bazen ödemek istemiyorum diyorsunuz, ona olmadı ödeyemedim. O zaman zaten 1150 lira falan yapıyor Bağkur ödemesi. Yani yine de her halükarda Bağkur ödemesinden kurtulamıyorsunuz. Spot ödemesinde de kira varsa brüt geliri üzerinden %20 üzerinden vergi kesiyor. Bunun yerine sanal ofis kullanabilirsiniz. Sanal ofis ne demek? Zaten bunu internette yazdığınızda size detaylı bilgilendirmeler var. Hatta muhasebeciniz de sizi yönlendirecektir zaten.
Sanal ofis hakkında tüm bilgiyi muhasebecilerin çoğu artık biliyor. YouTube gelirlerinde size yardım edebilecek bilgili bir muhasebeci bulmanızda fayda var diyorum. Çalışansan 870 lira gider zaten otomatikman çıkıyor diye ben zaten söyledim, Bağkur ödemesini ödemek zorunda değilsiniz diye. O zaman da size 430 TL bir ödeme kalıyor. Bu da bir avantaj olmuş oluyor aslında. Şöyle işte 10.000 lira kazandın, 1500 lirası KDV'ye gider, 1500 lira gelir vergisi gider. Otomatikman 3000 lira zaten hop gitti. Elinde ne kalıyor? 7000 lira kalıyor. Giderlerden bunu da rahat halledebilirsiniz. Nasıl halledebilirsiniz? Amorti yapabilirsiniz demek şu. Uluslararası para transferi uygulamasına girmenizi tavsiye etmiyorum. Hani bu uygulama ne demek diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. İşte ben parayı yurt dışına yatırırım, oradan oraya götürürüm, buradan buraya götürürüm. Sakın böyle bir işlem yapmayın. Zaten uluslararası para transferi uygulamasıyla para zaten hiç olup gidecektir. O yüzden böyle uygulamalara girmenizi tavsiye etmiyorum. Bu dediğim gibi amorti yapma olayı da şöyle. Giderleri gösterdiğiniz süre içerisinde size bir avantaj sağlayacaktır. Hani giderler neydi? Ben size daha önceden de söyledim. Bilgisayar, mikrofon, telefon, elektrik faturası, kira faturası, bunlar zaten gider olarak gözüktüğü zaman zaten çok fazla bir masrafınız aslında çıkmayacaktır. Bu da önemli bir bilgi. Devlet çalışanısınız, bir YouTuber'sınız. Ne olacak? Şahıs şirketi kuramazsınız. Limite şirketi ortağı olabilirsiniz ama tek başınıza bir şirket sahibi olamıyorsunuz. Bunu da bilginize sunmak isterim. Limited şirketi kapatma zaten bir yıl sürüyor ama hani şahıs şirketi kapatmak çok daha kolay arkadaşlar. Bu da bir bilgi olarak ben hani detaylı olarak söyleyeyim unutmayayım diye yazdığım notlar arasında zaten var. Bunun tek avantajı %22 sabit ödemesi olduğunu düşünerek genelde yapıyorlar. Ama şahıs şirketi sizin için çok daha iyi. Kapatmak istediğinizde çok daha rahat bir şekilde kapatırsınız. Sorunsuz bir kapatma işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Diğer sorulara bakılmak gerekirse de şöyle, yani kalan sorularsa şunlar. YouTube'da ceza alanlar ne yapmalı diye bir soru vardı. Şöyle yapabilirsiniz, anlaşmaya gidebilirsiniz. Bir taahhüt verirsiniz. Taahhütte dersiniz ki ben şu kadarını şu zaman süre içerisinde ödeyeceğim gibi. Zaten vergi mükellefleri de bunu kabul edeceklerdir. O yönden rahat olun. Ama kazandığınız her şeyi mutlaka vergilendirilecek. Bunu asla unutmayın.
Diğer sorularda ne vardı? Hemen onlara bakıyorum. Eski dönemlerde aldığım ödemelerde vergilendirilecek mi? Şimdi şöyle bir durum var. Hani çok küçük limitler aldınız. Bunların çok göze batacağına inanmıyorum ama yine de bir muhasebeciyle konuşmanızda fayda var. Ama büyük ödemeler zaten banka dekontlarında ortaya çıktığı zaman mutlaka sizi çağırıp soru soracaktır. Bunun da bilginiz olsun. Bunlarla ilgili ne yapabilirsiniz? Şöyle kısaca şöyle özetler de verebilirim aslında. Bir muhasebeciyle anlaştıktan sonra vergi dairesinde şöyle bir şey, geçmişe dönük böyle böyle benim haberim yoktu, geçmişe dönük ödemeleri ben kabul ediyorum diyerek de böyle bir anlaşmayla da ödemeleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer affa uygun zamanlarda da rastlarsanız çok daha uygun zamanlarda parayı çok daha uygun fiyata ödeyebiliyorsunuz. Yani kısaca şunu söyleyebilirim. Google'dan gelen tüm parayı ne zaman yattığını vergi memurları görebiliyor ve daha sonra sizlere ne yapıyorlar? Diyelim ki geçmiş döneme ait 10 aylık süreçte siz kazancı devam ettirdiniz. İlk önce 500 lira, sonra 300 lira geldi. Zaten YouTube gelirleri sabit değil. Farklı farklı aylarda farklı farklı kazançlar elde edebiliyorsunuz. Aylarca bu kazanç devam ediyor ve buna beyan etmediniz. İlk önce bu gelen cezanın hesaplanması da aslında şu şekilde de oluyor. İlk önce bu parayı beyan edip vergi dairesine ödemediğiniz her ay için kafadan zaten 1200 lira size ceza kesiliyor arkadaşlar. 10 ay için 12.000 lira ceza baştan kabul etmiş oluyorsunuz. Ayrıca her 3 ayda bir 1200 lira daha kesiliyor. O da 4600 liraya tekabül ediyor. 12.000'in üstüne onu da ekliyorsunuz. 16.600 lira bir kere size borç biniyor. Bir de geçmişe dönüp vergiyi faiziyle tahsil ediyorlar. Dişe dokunur makul hale gelmiş bir gelir elde etmiyorsanız para kazanmayı aktif etmeyin diye size tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü öbür türlü size gerçekten büyük meblağlar çıkabilir. Mutlaka AdSense hesabında belirli bir miktar biriktirin arkadaşlar. Daha sonra da şirketinizi kurduktan sonra verginizi tabii ki ödemeyi mutlaka yapın diyorum ben. Şunu da unutmadan söylemek istiyorum. Genç girişimci olarak şirketinizi kurduğunuzda çok büyük avantajlar olduğunu zaten size söyledim. Bunlardan bir tanesi mesela 18 yaşın altındasınız ya da genç girişimcisiniz. Öyle söyleyeyim. Genç girişimci Bağkur ödemesini devlet sizin adınıza bir yıl boyunca yapıyor arkadaşlar. Yani minimum taban ödemesi 870 lira olduğunu düşünün prim ödemesinin 10.500 lira yıllık ödemesini zaten devlet sizin adınıza bir yıl boyunca Bağkur'unuzu ödüyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Ayrıca 3 yıl boyunca gelir vergisinden muaf. Yani 75 binin altında kazanıyorsanız zaten 3 yıl boyunca gelir vergisinden muafiyetiniz var. Bu da bir avantaj. Zaten 75'in üstünde ödüyorsan, kazanıyorsan vergisini de öde. Bunda herhangi bir sakınca zaten görmüyorum ben. Ödemenize de tavsiye ediyorum. Daha iyi. Ama tabii bunu avantajları da var. Tek şeyi sabit giderlerinizin olması arkadaşlar. Sabit giderleriniz mutlaka olacaktır. Bunları da zaten ödersiniz diye düşünüyorum. Şimdi videomu burada sonlandıracağım. Aklınıza takılan farklı sorular varsa siz mutlaka bana yazın. Ben size bildiğim konular hakkında detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Size bir kez daha söylüyorum. Eğer önünüzü görmüyorsanız AdSense hesabınıza paranızı hemen kazanır duruma, yani banka hesabına aktartmayın, bekletin diyorum ben. Sonradan şirketinizi, baktınız önünüzü gördünüz, limitiniz yükseliyor. Şirketinizi evet kurun arkadaşlar. Bir sosyal medyadan anlaşması yapıp yapmamak size bağlı. Ama ben kendi işimin patronu olmakta fayda var diyorum. Zaten diyorum ya, siciliniz oluşuyor. Çok büyük avantajları da var. Bence bunları değerlendirebilirsiniz diyorum. Şimdilik kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.